Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün CraftRise yerine Hypixel'de bir video çekiyoruz. Çünkü hani içerik değişikliği olsun istedim. Yani direkt şöyle hemen bir rush alalım rakiplere. Arkadaşlar bu arada dikkat ederseniz ufak bir fail. Texture pack'le girdim arkadaşlar. Çünkü hani HyPixel tarzı yerlerde texture pack hani daha akıcı, akıcı oynatıyor. Ondan ötürü texture pack kullanıyorum HyPixel oynarken. İstediğiniz farklı içerikler varsa arkadaşlar yorumlarda yazmayı kesinlikle kesinlikle unutmayın. Sizin yorumlarınız benim için gerçekten çok çok önemli. Lafı hani daha başka türlü uzatacak bir şey bulamadım. Allahu Ekber. Sen git kardeşim. Arkadaşlar bu arada sohbette küfür falan eden olursa diye hay böyle. Sözüm kesildi yine. Sohbette küfür eden falan olursa diye chat'i kapattım arkadaşlar. Çünkü hani insanlara kötü kötü örnek olmamamız gerekiyor. Bunun için chat'i ben de kapatmayı uygun gördüm. Şöyle direkt gidelim. Of! Tamam, hedefim sarı. Arkadaşlar hype şunu da söyleyeyim bu arada. HyPixel oyuncuları, hani HyPixel oyuncuları izlediyseniz eğer biliyorsunuzdur. HyPixel'in oyuncuları bizim Türk oyuncularından ziyade genellikle savunmacı olarak oynadıkları için oyunlar bir tık uzun sürecek. Hani konuşacak konumuz da hani olmadığı için videonun geri kalanında muhtemelen konuşmam. Hani başka bir şeyler olursa falan. Ya sessiz video gibi olacak gibi de düşünebilirsiniz yani bir yandan.
Of. Abi. O. Kırarsak çok iyi. Hayır. Kaç, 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 kaç. Of ya. Neyse. Küçük bir düzenleme yapacağım. Geldim. Şu. Şunları at. Abi cidden mi? Oğlum. Abi. Bunlar mavi kırıldı. Abi cidden çok garip ya. Küçük, ufak bir şov. Of. Şimdi adamlar koruma falan da açmış. Merhaba dosti. Uğraşmaya bence gerek yok. Direkt gidelim. Oy. Abi. Abi takım arkadaşına düşman sanan bir ben varım herhalde. Oo. Kırmızı.
Oo. Kırmızı bir tık sorun, sıkıntı gibi. Abi kırmızı sıkıntı, sarı da kırıldı da. Gelen de yok. Gel bekleyelim şunu. Gel. Geldim. Demir kılıç, elma. Bir de şöyle. Bence ufaktan bir gelişmemiz gerekiyor. Koruma yok. Keskilik de yok. Eriyoruz abi. ADŞ'ye selam buradan. Yok öyle şey dosti. 5 elmas. İyi. Koruma açarız. Lan. Son. Daha. 10 elmasımız oldu. Hop. 13. Bir tamamına bakalım. Tamamını toplayıp bakalım. Kaç tane olacak? Düşman geliyor, kaç. Aslında şunu almam daha mantıklıydı. Acil koruma 2. Ya abi. <laughs> Bizim takımdakiler, bunu bizim takımdakiler mi yapmış bilmiyorum da. Kafalar bir tık karışık galiba. Abi. <laughs> Takım gel lan. Tamam. Abi. Kaç, kaç. Hayır, hayır.
Of! Abi son anda. Epik anlar. Abi. Adam chest'i boş. Demir kılıç gitmemiş en azından. Hepsini al, hepsini al elma. Kırmızı kırıldı. Çok güzel. Leather clutch. Abi koruma 2 iyi ki açmışım. Yoksa bu part çöp olacaktı. Hop yavaş yavaş. Al. Abi. Direkt elmas set. Abi tek ben mi kaldım? Abi çok dikkatli olmalıyım. Abi bunlar. Abi toplu gelirlerse alamam bunları. Şu kişiye gitmem lazım. Oy! Elmas gelmiş buraya. Bir fireball falan yemezsem bunu kesebilirim. Kahrol. Oh! Son anda. Keskinlik. Bunu ben TNT'yi niye aldım? TNT jump yapacağım sanki ya. Zorda kalırsak bir ihtimal de. Abi tüm yataklar kırılmış, doğru.
Abi fireball. Of! Abi güzel loot birikmiş. Konum. Abi Zümrüt nereye gitti? Arada kaldı galiba. Neyse. Ok mu sıktı o? Abi olamaz. Abi bunu ölürsem gerçekten çok üzülürüm. Bir fireball gideceğim ya. O. <laughs> Merdiveni boşuna aldık. Abi. Win mi? Bir saniye bakalım. Win gelir mi? Gelmez. Ya da gelir. GG. Diğer partta görüşürüz. İkinci partta karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk partı win aldığımız için ya bu part win almasak da olur bence. Yani yine win almaya çalışalım ama biraz daha rahatım. Öyle diyeyim size. Bizimkilere güvenemem. Bed'i ben kaplayacağım. Hemen.
Kanka bir çekebilir misin ya? Şöyle yapalım. Abi fazla aldık bir tık ama olsun. Blok niyetine kullanırız o en kötü. Kanka beklesen olmuyor mu ya? Kanka beklemedim, kusura bakma da. Abi fena bir kaplama yapmam lazım. Sarı kırıldı. Abi bir saniye, haritanın adı neydi? Pardon. Unuttum. Abi full odun. Abi sarıdan bir kişi daha gitti. Benim pingim mi çıktı? Her neyse. Abi kanka lütfen ya. Abi bed'in kaplaması bence güzel oldu. Yani bizimkiler bozmazsa ve birisi kırmaya direkt tenezzül etmezse bence iyi bir yere gelebilir. Gelen yok, tamam. Yünle çevirelim bir de. Abi tanıdık arkadaşlar olsa bir de cam çekerdim de. Neyse. Şöyle.
Şöyle yapalım. Bir de şöyle suyun kenara kaçmaması için, ya daha doğrusu engel, daha fazla engel oluşturmaması için şöyle ve abi oldu bence. Şöyle bir saniye. Şöyle bir ekran SS alalım. Ya kırılmadı, tamam. Bir şey yok. Şöyle. Tamam. Abi Allah'tan şey dedik. Neyse. Şimdi şu mavi kalmış bir tek. Elmas 2 olmuş. Kanka ben seni direkt es geçeyim şöyle. Sizin ben bir kırayım. Nasıl fikir? Ama kanka böyle yaparsan olmaz ki. <laughs> Hay aksi. Mouse gitti. Mouse gitti. <laughs> Şu. Biraz blok. Bir saniye, açılmış mı? Açılmış. Stick fight. Gel şu. Şimdi bir müsaade etseydi keşke. Abi chat çok kirleniyor ya. Abi. Hadi bakalım. Uğurlar olsun.
Ha bak, beni sen boş ver. Aha. Yatakları kırıldı. Abi neden? Ya hay, şu haritalar neden şey olmuyor? Chest'te <laughs> az bir lootumuz var da kullanmayacağız büyük ihtimalle. Hepsi hayatta. Of. Son anda kurtulduk. Abi yok. Alamam. Kesemem bunu. Mümkünat yok. Darlayabilirim sadece. Abi. Of. Tamam. La. Abi. Tüy düşüşü, koruma ve keskinlik. Harika. Yine. Bir demir kılıç. Biraz blok. Bir tane fireball. İki tane aldım da üç tane verdi. King'den ötürü. Abi tek seferlik mi burada? Arkadaşlar ben biraz HyPixel konusunda bir tık cahilim. Şov. Yine. <laughs> Tek Aa. Win. Arkadaşlar iki part win aldık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer ki hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.